Evin duvarları artık elektrik depolayabilecek. Geliştirilen yeni teknolojiyle çimento powerbank'e dönüşüyor. Aarhus Üniversitesi öncülüğündeki çalışmada çimentonun içine Shewanella oneidensis adlı bakteriler yerleştirildi. Elektriği taşıyabilen bakteriler çimentonun içinde ince teller gibi yapılar ve tabakalar oluşturarak bir elektrik ağı kurdu. Ortaya çıkan teknolojiye mikrobiyal çimento süper kapasitör adı verildi. Teknolojiyle bir duvar, bir köprü ya da bir yol yapı olmaktan çıkıp enerji depolayan bir sisteme dönüşebiliyor. Rakamlar dikkat çekici. 1 kilogram çimento 178 watt saat enerji depolayabiliyor. Yani onlarca telefon bataryasına eşdeğer. Ayrıca 10.000 kez şarj edilip boşaltılsa bile gücünün %85'i korunuyor. Zamanla bakteriler zayıflasa da çimentonun içine eklenen ince kanallardan verilen özel sıvılar sayesinde yeniden canlanabiliyor. Böylece kaybolan gücün %80'i geri kazanılabiliyor. Testte 6 çimento bloğu bir araya getirilerek bir LED lambanın yanması sağlandı. Artık şehirler beton yığınları olmayacak. Elektriğini depolayabilen akıllı altyapılara dönüşecek.